Ey şehidi Kerbela'ya ağlayan, ağla matemdir Muharrem'dir bugün. Ey şehidi Kerbela'ya ağlayan, ağla matemdir Muharrem'dir bugün. Gece gündüz ey Muhammed ümmeti, edelim canı Yezid'e laneti. İster isen irgüre hak rahmeti, ağla matemdir Muharrem'dir bugün. Ey şehidi Kerbela'ya ağlayan, ağla matemdir Muharrem'dir bugün. Ey şehidi Kerbela'ya ağlayan, ağla matemdir Muharrem'dir bugün. Kimdir ol şahı şehidi Kerbela? Kimdir ol şahı şehidi Kerbela? Nuri çeşmi Murteza Ali Aba, Nuri çeşmi Murteza Ali Aba. Ceddi pakidir Muhammed Mustafa, ağla matemdir Muharrem'dir bugün. Ey şehidi Kerbela'ya ağlayan, ağla matemdir Muharrem'dir bugün. Ey şehidi Kerbela'ya ağlayan, ağla matemdir Muharrem'dir bugün. Her seher sanma şafaklar şebnemi, her seher sanma şafaklar şebnemi. Anda kan ağlar melekler ol demi, anda kan ağlar melekler ol demi. Alemi tuttu Hüseyin'in matemi, ağla matemdir Muharrem'dir bugün. Ey şehidi Kerbela'ya ağlayan, ağla matemdir Muharrem'dir bugün. Ey şehidi Kerbela'ya ağlayan, ağla matemdir Muharrem'dir bugün. Ey şehidi Kerbela'ya ağlayan, ağla matemdir Muharrem'dir bugün. Ey şehidi Kerbela'ya ağlayan.